Bot alasım geldi bir anda. Ama neyse. I am done, so done. Kim o? Scuttle Crab. Oo, hemen raporu bastık. Adam koşacak. Bize hemen belli etti inşallah. Babası babası değildir ya. Babası style oyuncular çok görüyor. Aynen öyle. Hala <laughs> yapıyoruz maalesef. Hala aynı. Hiçbir şey değişmedi. Yani. Mavi de olabilirdi bu el. Ama iyi böyle. Saldıralım biraz.
Fate consumes
Ee, istatistikler neredesiniz?
Welcome to Summoner's Rift.
Just a little bit closer.
Thirty seconds until minions spawn.
Now you see me. Now you don't.
Hayda. İstatistikler açılmadı. Hopçıcıdan bakalım.
Minions have spawned.
Valla T R'de yaparsan hmm, iyi. Galiba fiyatlar bayağı iyi. Bir arkadaşım hatta geçen West'te çalışmasına Euro ile kazanmasına rağmen gidip T R'de ki siteye falan geri girdi. Hani gördüğüm kadarıyla ee, iyi. Ama canlı değil. Eskisi kadar değil. Daha güzel ee, zamanları olmuştu. Bir de ben artık pek fazla şey yapmıyorum. Hani böyle bir ara hayvan gibi, işsiz gibi, e, yarınım yokmuşçasına solo queue, duo queue, bilmem ne queue, normal game, e, aram boost'u, mastery boost, ah, hani bazen hayvan gibi öyle şeyler yapıyoruz. Hmm. Öyle olunca şey, o moddan çıktım artık, hani bazı şeylere e, ulaştım mı denir. Artık yoruldum mu denir. Artık e, kasmıyorum pek fazla. Artık önceliklerim var. Önceliklerimin arasında sağlığım geliyor. Ailem geliyor. Ben geliyorum. O yüzden fuck it diyebiliyorum. O da şey yani. Ama zamanda bir günde yirmi oyundan fazla oynadığım da oldu yani. Aleykümselam, hoş geldin Pantox. Allah, ne oluyor?
İnşallah flash atıp yaşar. O flash çok geç attı ya. Erken atsa. Direkt böyle gördüğü anda basması lazım midlerin ama yo, limit test. İlla son şeye kadar bekleyecekler. Anlamıyorum. Hmm.
Now you see me. Now you don't.
Hmm. Hmm.
This will be
Ha.
You have slain an enemy.
Ha, flash atmış bu buna. Öldüremedim çünkü exhaust yedim. Keşke bizimkilerin de flash'ı falan olsa. Bu ne? Arkadaki kampı kim aldı amına koyayım? Eh. Exhaust'a karşı benim flash'ım gitti.
the joke's on you.
Hmm. Bu adam stack'ini aldı ya. Tüh. Hmm. Kanka bu kanalı kurma tarihinin yok, o kadar değil. Kanalı kurduğum günü ben bilmiyorum da ee, bakarız ona da. Yazıyorsa bir yerde.
You have slain an enemy.
Uf var ya, Kindred fena tilt şu an. Bu da ghost atmış. Ben bir de bunu denesem mi ya? Çok şey. Neyse. Kindred'i bayağı üzdük ama bir şey fark etmeyecek. O adam bencini koruması biliyorsa. O bak bu güzel. Adamın senin hemen vurduğum kampta çıkması bayağı iyi.
What folly it is to snatch our necks.
Hmm. Adam iki kere base'den koştu. Ve hiçbir şey alamadan geri base'e yolladık adamı. Hmm. Bayağı iyi. Üstünüze tıklayınca yazıyor ya. Bayağı eski çok izleyicim var. Zaten beni izleyen insanların çoğu eski toprak. Adam mı gelmiş? Ben bile otuz yaşına gelmişim. Çocuk on sekiz yaşında takip etmiş olsa şu an yirmi beş yaşında falan oluyor. Hani o kadar şey ki gerçekten bazen tarihi eser gibi hissediyorum arkadaşlar. Dalga geçiyor moruk. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye de. Neyse ki ruhumuz genç.
Şunu alsak çok tatlı olur biliyor musun? Hmm. Bak daha fazla ping atamıyorum ben bu arkadaşlara ama bunlar da... Heh. O ne lan? Sion buradan buraya bir gank denese ve başarsa var ya dünyanın en O P play'i ol- falan olurdu benim gözümde. Oğlum mükemmel. Mamma mia. Bir şunu alayım. Hadi bir de bunda stack falan çık. Oh! Ne kadar güzel. Ben yayın kapalıyken oyun oynuyorum. Kafayı yiyorum. Bana atan ezikleri görseniz var ya. Böyle öldüreceğim birilerini. Çok sinir bozuyor. Şu. Hoş. Adam, o adam bilen Kindred. Oha kanka sen yaşıyor musun? Oğlum benim chat'teki herkes öyle. Herkese öyle demen lazım lütfen. Ben yaşıyorum, ben iyiyim. Teşekkür ederim. Yani gördüğün gibi sağlıklıyız da. Oh shit. Kaç. Hmm.
Just a little closer.
Şunu ver ya. Şunu böyle bir de şunu smite'lasam, çalsam. Oo! Şu an var ya götü bokuna ödü şeyine karıştı lavuğun.
Now you see me.
Neyse tamam, hiç şey yapmaya gerek yok. Bu adam şu an var ya ekranı falan yumrukluyor böyle. Amına kudumun soytarısı seni karım yapacağım falan diyor da artık çok geç. Artık oyunun ee, nasıl diyeyim şey yaptığımız yerlerdeyiz. Ha, ama biraz böyle hediye alırsa sıkıntı olabilir.
The joke's on you.
Kardeşim inşallah ee, hak ettiğini alıyorsundur. Çalıştığın yerde hakkını veriyorlardır. Şu an kardeşim benim yurt dışında çalışıyor mesela. Gel sor ona yani bir aha, neyse. Bu konular biraz can sıkar. İş konuları, para konuları, hayat konuları. O yüzden oyun oynarken girilmez bunlara. Sonra bilahare isterseniz gireriz. Ee, on beş yaşında. Ya işte hayat. Ben bu kanalı kaç yaşında açtım? yirmi falan herhalde. Ya da daha erken, bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Killing spree.
Lan lan lan. Dur sakin, ben keseceğim onu.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Lan oğlum o Cannon'a değil şuna vursa.
Your team has destroyed a turret.
Hmm, burada Kindred Blue'yu almış. Orada bekliyor olabilir. Hmm. Hatta bizim jungle'a gitmiş olabilir. Biz gidelim. Aynen öyle ya maalesef. sekizinci sınıf. sekizinci sınıf ne oluyordu? Lise mi oluyordu? Yo, ilkokul mu? Orta. Bilmiyorum. Benim o kadar zaman geçti ki artık hani otuz yaşını da geçtik. O, o, o bölmeler yavaş yavaş siliniyor yani. Böyle sadece güzel bir iki anı varsa var. Başka pek bir şey yok. Böyle yediğim bir dayak, iki üç tane güzel kız arkadaş, ee, yaptığımız böyle basket maçları falan var aklımda. Başka düşünüyorum. Pek de bir şey yok. Ee, orta son. Eyvah. Rahat bırakın lan benim çocuğu.
An ally has been slain.
Hmm, Kindred. Gel gel Kindred'i keselim. Hmm. Adam beklemedi ya. Gelmedi buna. Scuttle'la vurmak için. Sakin.
Rampage.
Okay.
An enemy has been slain.
Çok iyi lan. Onu istemeyerek onu öldürdü. Şurada bir enayi redi var. O bizim sıkı. Ne? Ben buna enayi redi dedim. Sen buraya gelip bana vuruyorsun.
Savor life's closing act.
Ya kardeş.
Unstoppable.
Kaçabilecekmiş gibi bir de savaşıyor ya.
Your team has destroyed a turret.
Neyse Darius'u da yaraladık. Aha enayi redi. Gel lan buraya. Kaçma. Buna dive atmaya değer mi? Hmm. Sahibi gelmiş. Gerek yok. Hmm. Bunu aldığını biliyordum. Niye buraya Q attıysam. Boşuna damage kaybettik.
An enemy has been slain.
Oğlum iki ve bir atıyor ya. Helal lan. Şuradan şeyi de göstereyim. Belki vardı keser.
Your team has destroyed a turret.
Allah. Bir base atalım. Yargıtay sıfır bir eyvallah takip için. Biz, biz çok yaş. Abi sorma ya. Tolga bana da böyle geliyorlar, ceset gibi hissediyorum kendimi. Vallaha. Yani adam böyle ne bileyim lisedeyken takip etmiş. Orta sondayken takip etmiş. Ben kendime bakıyorum. otuz beş olacağım amına. Böyle var ya nasıl tribe giriyorum ya. Bir de böyle ceset falan diyorlar. Moruk falan diyorlar. Hani moruğu ben mesela kullanıyordum. Benim eskiden moruk ne yapıyorsun nasılsın falan şeydi o. Ee, ne bileyim kullandığım bir şeydi. Şimdi böyle rahatsız etmeye falan başladı beni. Gerçekten yaşlı hissediyorum ya. Üzücü. Bunun smite'i yok. Oo bak bak nasıl da atladı kutuma. Oğlum sen çok kötüsün ya. <laughs> Sen gördüğüm en kötü Kindred'sin amına koyayım.
Neyse güzel. Alayım L P'sini. Hmm, eyvallah teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. Hmm. Abi kilo vermişsin ya da bana öyle geliyor. Ben e, bayağı iyi kilo verdim. Koronada maksimum şeydi. E, yüz yedi kiloya ulaştım. Gerçekten böyle bir ton falan basıyordum böyle. E, yüz yedi kiloydum. Gifted L P. Thanks for that. What? Probably boosted. Hayatımda gördüğüm en kötü Kindred'lerden de. Ben yüz yedi kiloydum. Ondan sonra böyle diyete falan başladım. İşte salonlar malonlar açıldı, sokağa çıkma bilmem ne falan filan dedik. Ee, bir de birçok e, şeyle uğraşıyorduk. Hani ev alma bilmem ne. E, hani hayat koşturmacasında pek şeyim olmuyordu. Ne onun adı spordu bilmem ne. Yok abi. Hani hiç mi hiç şeyim yoktu. Böyle ya ev bakmaya gidiyordun ya bir şey yapıyordun. Ya ev almak için işte e, bu para kazanmaya çalışıyordum. Sürekli bir şeyle meşguldüm. O yüzden hiç mi hiç e, şey yapamadım. Ondan sonra bir, bir dedim tamam artık yeter. Bir tartıya çıktım. Hatta ne tartıdan önce bir tane pantolonum vardı. Pantolona giremedim. Benim askerde de öyle olmuştu. Askerde on sekiz kilo almıştım. Askerde de böyle o bir tane pantolonum vardı. Bir ayda on sekiz kilo aldım bu arada. Askerde. Hastalıktan böyle garip bir şey oldum amına koyayım. Annem babam tanıyamadı beni. Neyse. Ondan sonra e, dedim artık yoluna şey yapmamız lazım. E,